Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Domol'la çocuğumun ayakkabısını nasıl temizlediğimi sizlere anlatacağım. Önce denemek istedim. Birinciyi denedim. Gayet güzel temizledi. Şimdi ikinciye geçeceğiz. Bu ayakkabı neden bu hale geldi? Önce ondan bahsedeyim de. Köye gitmiştik. Çocuklar çamura battılar. Ayakkabıları da bayağı uzun süre çamurun içerisinde kaldı. Bir aydır da falan köyde kaldı bu ayakkabılar. Sonrasında annem getirdi. Annem getirince de ben de bu şekilde temizlemeye karar verdim. Denemek istedim. Gayet güzel sonuç aldım. Hatta tabanını falan da göstereyim. Yepyeni oldu. Şimdi nasıl yapıldığını hemen gösterelim. Öncelikle şöyle kirli ayakkabının üzerine kaynar su dökeceğim. Ardından bu Domol ızgara fırın temizleyicisini çalkalayacağım. Üzerine sıkacağım ve diş fırçası yardımıyla iyice çitileyeceğim. Ardından bir 15-20 dakika, yarım saat kadar bu şekilde dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra tekrar diş fırçasıyla bir kez daha üzerinden geçtikten sonra durulayacağım. Ayakkabıya hiçbir zarar vermedi. Belki zarar verebilir diye düşünmüştüm ama zarar vermedi. Önündeki ufak tefek deformasyonları zaten önceden olanlar. Onun dışında renginde falan da hiçbir şey olmadı. Bence gayet başarılı. İkinci ayakkabıyı gelin birlikte temizleyelim. Öncelikle sıcak suyu üzerine şöyle döküyorum. Her tarafına geldiğine emin olduktan sonra Domol ızgara temizleyiciyi üzerine sıkacağım. Yeterli. Şimdi çalkalayalım Domol'u. Çalkaladıktan sonra üzerine sıkalım. Bu arada ben Domol'u normal ızgara fırın temizlerken de kullanıyorum. Çok memnunum. Bence ayakkabı için de gayet başarılı oldu. Tek elle uygulamak biraz zor oluyor ama şöyle her tarafına geldiğinden emin olduktan sonra alt kısmı tabanı zaten değdi. Şimdi diş fırçası yardımıyla fırçalamaya başlayacağım. Onu tek elle nasıl gösteririm bilmiyorum ama şöyle şöyle fırçalayacağım. Ardından bir 15 dakika dinlendireceğim. Şimdi telefonu bırakayım. Ben şöyle güzelce fırçalayayım her tarafını. Dinlenmeye alayım. Ardından birlikte durulayıp sonuçlarını gözlemleyelim. Şu an ayakkabıyı iyice diş fırçasıyla fırçaladım. Etrafını, alt tabanını dinlensin. Çıkan çamur dinlensin bir 15-20 dakika, ardından durulayacağım. Zaten şimdiden şöyle sonuçlarını gözlemleyebiliyoruz. Şimdi ayakkabıyı yıkama zamanı geldi.
Artık yıkayabiliriz. Tek elle zorlanıyorum. Yıkayayım. Sonuçlarını göstereyim ama şöyle de bir görün. Bayağı temizlendi. Sonuç bu şekilde arkadaşlar. Her iki ayakkabının da temizlendi. Normalde makineye atmak istemeyenler ve elde yıkamak isteyenler için gayet güzel bir yöntem. Elleriniz hassassa elinize eldiven geçirebilirsiniz. Fırçalama işlemi yaparken gayet temiz. Çünkü bayağı uzun süre üzerinde kalan bir çamurdu. Buna göre bence yeterli. Özellikle ayakkabı temizliği için alın demiyorum ama böyle fırında, mutfağı temizlerken kullanıyorsanız şu Domol'u ayakkabılarınızı temizlerken de kullanabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.